Selamlar arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. O S M antrenör kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. seksen sekizinci bölümdeyiz. Ee, seri bu zamana kadar heyecanlı korumaya devam etti. Bundan sonra da öyle olacak. Yine heyecanımızı koruyarak devam edeceğiz. Transferleri yapmak istiyoruz tabii ki takımımıza. Şöyle bir takımımıza Denzel Dumfries'i transfer ediyoruz arkadaşlar. Daha bölümün başında Crespo'yu mu satayım, kimi satayım diye düşündüm bir. Boubacar Kamara yok, satamıyormuşum. Orta sahadan oyuncu. Peki. Berenguer'i bir de Nunez'i ekliyorum. Nunez seksen beşe çıkıyor. Nunez'i o zaman ben yeni fiyatıyla transfer listesine ekleyeyim. Niye seksen dörtün son fiyatıyla satayım ki? otuz beş milyon varken. Daha ucuza satmaya gerek yok. Mini futbolu sponsorlarımız arasına ekliyoruz. Bir de Oxfam'ı ekliyoruz arkadaşlar. Gigovic Inter Miami'ye transfer olmuş. Satılmış. Tamamdır. David De Gea'yı kadroya katıyorum. Gazzaniga'yı satıyorum. Dengeyi kuruyorum arkadaşlar. Onu alıyorum, bunu satıyorum, onu alıyorum, bunu satıyorum. Sancho, Neymar, ee, bir de Pau Torres, bunları alayım. Ondan sonra satarım bunları. Transfer listesi etkinliği varken hazır. kırk bir nokta dörde bunu satsam, Jadon Sancho'yu da otuz altı nokta dörde satsam bence iyi gelir elde ederiz buradan. Cercle Brugge'le bölümümüzdeki ilk maçımızı oynayacağız. Bakalım Cercle Brugge'ye karşı neler yapacağız. Derken Pau Torres sarı kart aldı. Rakip oyuncu için sarı kart isterken ona verdi hakem sarı kartı. Boadu parmağını kırdı ve yerine Robben girdi. Robben'in sahaya girmesi daha iyi tabii ki. Daman tarafından mükemmel bir pas ve arkadaşı yokluyor. Kaleci Van der Bruggen oyuncusunu engelliyor. Adelaide çok uzaklardan bir şut deniyor. Rennes Adelaide güzel denedi ama kaleci hayatın kurtarışını yapıyor. Ve böylelikle sıfır sıfıra ilk yarı bitiyor. Golsüz olarak bitiyor ilk yarı. İlk yarıdan gol çıkmıyor.
Carvalho denedi. Van der Bruggen sarı kart diyor. Sağda ağız açına girmekten dolayı. Lopez harika bir şekilde top kazandı. Maalesef burada elli altıncı dakikada Dağland'ın attığı golle bir sıfır geriye düşüyoruz. Protestolar var. Rakibini itmiş olduğu görüntülendi ve golü iptal etti hakem. Bu kesinlikle sarı kart. Rebic aptalca davrandı. T K müdahalede bulunmaya yeltenmekten dolayı. Carvalho ise rakip oyuncu için kırmızı kart istemekten dolayı sarı kart diyor. Hakem kararına itiraz ettiği için. Halil Akbunar golünü atıyor Timber'ın asistiyle. Popovic oyuna giriyor. Kaleye çok uzak bir mesafe ama Rena Adelaide deneyecek. Atmayı başaramıyor Rena Adelaide. Şanssız an Rena Adelaide için kaleci kalesinde devleşti. Bünyamin Balcı bunun geleceği belliydi. Sarı kart rakip oyuncu için sarı kart istemesinden dolayı yiyor kartı. Bu sefer rakip gol denemesinde bulunuyor. Van der Bruggen'in yerine. Ne yazık ki direğin yanından geçti. Somers oyuna giriyor. Çıkan oyuncu Deman. Silva oyuna girecek. Çıkan oyuncu Renç. O doksan ikinci dakikada Kamara Halil Akbunar'ın pasıyla golünü atıyor. Hemen heyecanlanmayın. Vardan pozisyon tekrar incelenecek. Maalesef rakibine ittiği için Boubacar Kamara bizim golümüz iptal ediliyor. VAR'dan gelen kararla iki farklı gol. Bir rakibin golü, bir de bizim golümüz VAR'dan gelen kararla iptal edildi. Aynı nedenden ötürü. Dega'yı transfer listesine ekledim şu anda. Belki o satılır diyeyim. Yoksa forvetlerimiz ağladı transfer listesinde. Heh. Manchester City'ye satılmış Jadon Sancho. Dega'yı da gene transfer olmuş. Satılmış bir takıma. Stoper oyuncusu arıyorum ben. seksen seksen dörtlük. Genç olsun. Ee, Disasi, Magalhaes, Araujo.
Gabriel Magalhaes'i transfer edebilirim burada. Araujo konusunda bir kararsızım. Ee, bir başka oyuncuyu arayacağım. Gene stoper olarak. Bakalım kimler gelecek. Romero, Konate, Bastoni. Romero'yu kadroya katıyorum. Bir kez daha arıyorum. Kalulu, Militao, Kounde. Kalulu'yu transfer ediyorum. Disasi'yi de gene kadroya katıyorum. Bir diğer transferimiz ise Eder Militao oluyor Real Madrid'den. Renç'i transfer listesine ekliyorum. Bünyamin Bağcı'yı da satacağım. Antonio Silva'yı da satacağım. Magalhaes, onu da transfer listesine ekliyorum. Kalulu da gene transfer listesine ekleyeceğim bir oyuncuydu ama onu ekleyemedim maalesef. Genç. E, santrafor arayışındayız. Hadi bakalım. Haaland, Vlahovic, Mbappe. Mbappe. Buradan ilgimi çeken oyuncu. Ronald Araujo'yu da kadroya katıyorum. Ee, Jules Kounde de artık bizim takımımızda. Kounde'yi de aldık. Kalulu'yu satacağım. Kounde'yi de satacağım. Araujo'yu da satabilirsem satayım. Timber'ı da satayım diyecektim de satmayayım. Ee, Romero'yu satacaktım fakat yeteri kadar oyuncuyu transfer listesine eklemişim. Daha fazla ekleyemiyorum. Antrenmanı yaptıracak olduğum oyuncuları seçmeye çalışacağım. Ee, dizilişe bakıyorum hemen. Mbappe'ye ekliyorum kadroya. Robben'e ekliyorum. Sağ beke Militao. Sol beke Disasi kalıyor. Ee, Messi de transfer listesinde. Bu arada arkadaşlar etkinlik bitiminde elimizde kalan oyuncular kalmış olarak duruyorlar. Etkinlik sona erdi çünkü. Maalesef böyle. Turnbull teklifi var. Fakat ben onun yerine başka oyuncuları düşünüyorum. Dosya.
Hmm. yetmiş yetmiş dokuz genç. on altı taş aratma ücreti. Patino'yu burada gördüm ve alıyorum kadromuza. Katıyorum. Ee, Bünyamin Bağcı ve Silva satılmış. Dünya Kupası'ndan dolayı böyle teklifler de ara sıra geliyor. Kaşif'ten yeni bir oyuncu aratacağım. Ee, orta saha olsun. O S olsun. Ya da rastgele olsun. Orta sahanın herhangi bir yerinden olsa da fark etmez. Ee, bakıyoruz. Kaleci mi? Lan ben orta saha aratacaktım ya. Pozisyonu da rastgele yapmış ya kafasına göre oyun. Ben orta sahanın herhangi bir yerinden demek istemiştim. Kaba Fırat'ta ise Panikal geliyor. Ee, bakınca Fırat fena değil. Panikal ucuz olduğu için onu alayım. Standart Liège'e karşı maça çıkıyoruz arkadaşlar burada. Hadi bakalım. Robben müthiş bir oyun oynadı ve Carvalho gole doğru gidiyor. Olmadı. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Carvalho üzülmüş olmalı. Timber şık bir çalımıyla topu ileri yolladı. Robben şutunu çekiyor. Arjen Robben burada fileleri havalandırdı. Güzel bir gol atıyor. Aynı ülkeden olan Timber'ın pasıyla. Renato de topu önde buldu ve şutu yapıştırdı. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Renato de üzülmüş olmalı. Balikwisha deniyor iki defa. Fakat bu şekilde bir sıfır önde noktalıyoruz ilk yarıyı. Güzel. İnşallah maç sonucu da böyle biter. Biz önde kapatırız maç sonunda. David'e uzak köşeye deniyor.
Ee, şanssız anda evde için kaleci kalesinde devleşti. Defis yerine Fossey oyuncusunu bırakıyor. Carvalho frikik kullanmak için doğru adam kaleye vuracak. Burada ikinci golümüzü atıyoruz. Krimov çok uzaklardan şansını deniyor. Direkten döndü. Bu şekilde iki sıfırla maçı noktalıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım yani ligde daha iyiye gidiyor benziyoruz. Ee, beşinci sıradayız bu arada ligde artık. Umarım bölüm sonunda bunu daha da yükseltirim. Daha da üste çıkmış oluruz yani. Arkadaşlar bu arada Instagram'da oyuncu reis nokta kariyer hesabını da takip etmeyi unutmayın. Onu da araya söylemiş olayım. Hemen gidip takip edebilirsiniz. Henüz takip etmiyorsanız. YouTube'dan da henüz takip etmiyorsanız, YouTube'dan da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Onu da söylemiş olayım. Patino'yu kadromuza on bire yerleştiriyoruz. Ee, şöyle bir Boğalu'yu koydum. Camavinga'yı antrenmana yerleştiriyorum. Romero'yu yerleştiriyorum. Ve Rüştü Reçber'i yerleştiriyorum. Ronaldo'yu da yani teklifi reddettim. Ee, Kaloğlu Marsilya'ya gitmiş. Rüştü Reçber kalede. Camavinga sağ ortada. Yaşlılar daha hızlı gelişiyorlarmış arkadaşlar yeni gelen etkinlikte. Ve ben de bunu avantaja çevirerek Robben'i geliştiriyorum şu anda. doksan dörtlük yaptım. Bakalım hayırlısı. Crespo'yu transfercisine eklemeyi düşündüm. Ve umarım da satarız Crespo'yu. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Daha iyi oyuncuları almak için, daha iyi kadro kurmak için. on altı taş veriyoruz. Matty Cash, Hector Bellerin, Reece James, sağ bek ve sol bek ihtiyacımız vardı arkadaşlar takımda. Matty Cash'i sağ beke aldık. Sol bekte bakalım kim gelecek. Sağ bekte Cucurella, Nuno Mendes ve Alphonso Davies geliyor.
Ee, ben bunlardan herhangi birisini alamadığım için şimdilik sol bek transferini bekleteceğim arkadaşlar. Leuven maçını oynayacağız şimdi. Hadi bakalım hayırlısı. Mbappe pasını atıyor ve Carvalho deniyor. Ee, Carvalho kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti. Şanssız bir an. Timber çok kötü sakatlandı. Gerçekten onun için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Kasık kasın çekilmesinden dolayı umarız fazla uzun süreye bir sakatlık yaşamamıştır. Mbappe kontrol edilemedi ve şimdi topun kontrolü onda. Kornerden deniyor oyuncu. Direkten oyun alanına geri dönüyor. Gol yok. Ne yapıyorsun Jackers? Kesinlikle sarı kart doğru karar. Rakip oyuncu için sarı kart istemekten dolayı yiyor bu kartı. Kamara tarafından güzel bir pas. Robben ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor. Şanssız Robben için kaleci hayatın kurtarışını yaptı. Ve kırkıncı dakikada golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Camavinga'dan geliyor. Nasıl anlatalım bu golü size? Diyerekten spikerin sunduğu bir gol. Hadi bakalım. İkinci yarıda da umarım bir gol daha atarak farkı ikiye çıkarız. Kamara Mbappe sırasıyla deniyorlar. Malinov rakipten deniyor fakat gol gelmiyor. Tamamdır. Böylelikle bir sıfır sona eriyor arkadaşlar maç. Ee, yani güzel bir maç oldu bizim için. Galibiyet aldığımız. Ve baktığımız zaman üçüncü sıraya yükselmişiz arkadaşlar beşinci sıradan. Gitgide daha iyiye bir gidişat sergiliyoruz. on beşinci sıradaydık bölümün başında. Yanlış değilsem. Ve şu anda üçüncü sıraya kadar yükseldik. on iki sıraya yükseldik. Tek bir bölümde arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde neler olacağını kestiremiyorum gerçekten. Acaba önümüzdeki bölümde ne mucizeleri göreceğiz? Ne gibi bir mucize görebiliriz acaba bunun üstüne? Tek bölümde on iki sıra yükseldik arkadaş. Vallahi ne demek bu ya? Bayağı iyiyiz yani. Nasıl anlatılabilir ki? altı puan fark var arkadaşlar. Lig lideri Kulüp Brugge aramızda ve o altı puanı da iki maçla kapatırsak eğer O zaman kimse bizi durduramaz. Douglas Luiz arkadaşlar defansif orta sahada rotasyon anlamında Kamara'nın yedeği olarak düşündüm. Yaklaşık olarak aynı düzeyde olan oyuncular zaten. Robben'i daha da geliştiriyorum. doksan dörtten arkadaşlar basarak taşlara taşlarla yükseltiyoruz gitgide kendisini. dört taş, dört taş, dört taş. Evet. doksan altı yapmadan bırakmayacağım. Zaten ilerlemesi durdu Robben'in şu anda ama en azından bir doksan altı yapalım. Arkadaşlar bugünkü video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.